Olamaz. Yanacağız. Çabuk koşun. Hemen terk edelim bu şehri. Çabuk. Çabuk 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 herkesi terk etsin bu şehri. İşte orada da lavlar var. Çabuk çabuk çabuk. Koş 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 koş. Eyvah, şehri lavlar bastı. Koş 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 koş. Olamaz. Ölmek istemiyorum da. Çok gençim. Allah. Kaç kaç. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zengin arkadaşlar. Tekrardan bu şehre taşındık derken. Oğlum ne oluyor lan? Olamaz Zengin, şehri lavlar bastı. Çabuk kaçalım buradan. Evet karıcığım, doğru söylüyorsun. Olamaz arkadaşlar, bakar mısınız? Ama buraya lav da gelemeyecek. Uzak lav çünkü arkadaşlar. Dur bakayım şöyle ben. Arkadaşlar ben diğer şehirden taşındım. Tekrardan bu şehre geldim. Şunu bırak da olamaz. İşçinin evi. Arkadaşlar size söyleyeyim. İşçi e, yurt dışına gitti. Tatile gitti. Tatil yapacak. Kısa sonra sürede dönermiş. Ve korumalar da artık şehrin dışında nöbet tutuyorlar. Artık burada değil. Olamaz, olamaz. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Şu lavlara bakar mısınız? Olamaz, olamaz. Şu evlere bakar mısınız ya? Ne oldu arkadaşlar? Herkes şehri terk ediyor ya. Allah Allah, neden böyle? Öf öf. Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Olamaz. Şehirdeki insanlar şehri terk ediyor. Oğlum nereden geldi lav bu? Sanırım lav tsunamisi bu. Bilmiyorum, atlarım da ölecek. Olamaz. Ama merak etmeyin ya. Yaşar Usta da yok. Buraya güvenlik bir ev yapacaktık. Arkadaşlar. Şöyle ben gezeyim bakayım arabayla etrafta insanlar var mı daha? Yok, burası sakin görünüyor, yok. Evet, burası da sakin. Yok yok, bütün insanlar şehri terk etmiş arkadaşlar, olamaz. Acaba biz de mi terk etsek? Yok ya, ben nasıl terk ederim bu şehri? Olamaz. Polis merkezi dayanıyor, olamaz. Olamaz ya. Ne yapacağız şimdi, ne yapacağız? Polis karakolu dayanıyor. Öf öf.
En iyisi ben bu şehre bir tane güvenlikli bir ev yapayım. Ya da bu şehirde güvenlikli bir... Ama ya. Hı? O da ne lan? Oha bu ne lan? Nasıl bir ev bu ya bakayım. İşte lavlar durdu. Artık yanmıyorlar. Sadece şu evler yanıyor. Tamamdır. Gireyim şuraya bakayım. Evet işte arkadaşlar bu ev güvenlik. Artık bu evde kalacağız. Çabuk çabuk çabuk. Bakalım neler olacak, neler olacak. Arabam da yanacak ya, olamaz. Arabamı acaba sokabilecek miyim içeri? Yok yok sokamayacağım. Çabuk çabuk bakayım daha insan var mı şehirde? Yok be yok. Tamamdır arkadaşlar, giyeyim ben de Barbie'ye haber vereyim. Söyleyeyim ki e, güvenlikli evde arkadaşlar. Ben şimdi araba burada kalsın. Yanırsa da yansın arkadaşlar. Ben şimdi atımı alacağım Bahadır'ı ve köpeklerimi alacağım Johnny ve onun kız arkadaşını. Çabuk çabuk. Barbie karıcığım haydi hazırlan gidiyoruz. Nereye gidiyoruz zengin? Ya şehri lavlar bastı çabuk. Ben güvenlikli bir ev buldum şehirde. Çabuk hepimiz oraya gidiyoruz. Haydi gel. Tamam zengin geliyorum haydi. Tamamdır hazırlandın değil mi? Evet zengin hazırlandım. Tamam o zaman haydi gel. Arkadaşlar bende elmas kazma da var cebimde. Haydi oğullarım gelin gidiyoruz. Gel sen de kızım haydi gelin çabuk takip edin. Beni haydi gelin gidiyoruz. Geliyoruz zengin geliyoruz. Olamaz ya dur ben şimdi şeyi unuttum. Bahadır alayım arkadaşlar. Karıcığım siz gidin güvenlikli eve polis merkezinin yanında. Tamam zengin biz gidiyoruz. Ben Johnny'yi ve kız arkadaşını aldım biz gidiyoruz. Tamamdır siz gidin haydi ben de geliyorum. Haydi oğlum Bahadır gel. Gel oğlum gel seni şimdi oraya alacağım. Evet işte bu. Gel oğlum. Evet. Haydi bakalım haydi karıcığım gel. Geliyoruz zengin geliyoruz. Tamamdır haydi gelin. De oğlum de elveda arabacığım sen de yanacaksın lavdan ama ne yapalım. Haydi oğlum Bahadır de. Haydi aslanım de. De oğlum de. Evet şimdi seni de şöyle şuraya sokalım güvenlikli eve.
Evet oğlum gel şöyle gel. Tamamdır, seni şuraya bağlıyorum. Sakın hiçbir yere gitme. Birazdan Barbie de gelir. Olamaz arkadaşlar, şu lavlara bakar mısınız be? Üf. Tamamdır. Şimdi Barbie'ye bekleyeyim. Johnny haydi gelin oğlum. Çabuk çabuk zenginin hemen yanına gidelim. Polis karakolun yanında bir güvenlikli ev varmış. Hangisi acaba? Evet sanırım şu. Çabuk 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 bir an önce zenginin yanına gidelim. İşte zenginin atı da orada. Çabuk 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 çabuk. Olamaz, zenginin işçisinin evi de bütün lav olmuş. Çabuk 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 zengin biz geldik. Barbie karıcığım sakın dışarı çıkmayın, tamam mı? Merak etme zengin, çıkmayacağız. Ben biraz yanımıza et aldım. İşte sana atayım. Tamam karıcığım, at bakayım. İşte zengin. Tamamdır karıcığım, iyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Bunu da yeriz işte. Ya da bende dursun ya. Olamaz arkadaşlar, biz Selami'yi unuttuk. Olamaz, olamaz, olamaz. Çabuk hemen ona haber vereyim, çabuk. Of arkadaşlar, oh. Bugün de ne güzel bir gün var ya. Şöyle çıkayım dışarı biraz hava alayım ya. Oh. Ha? O da ne lan? Olamaz. Şehir yanıyor, olamaz. Oha, bu ne lan? Fakirin evine ne olmuş? Zenginin evine. Olamaz, çabuk çabuk çabuk. Olamaz, zengin nerede acaba? Zengin. Neredesin zengin? Çık ortaya zengin. Olamaz arkadaşlar, nereye gitti ya bu zengin, nereye? Öf öf, şimdi onu nerede bulacağım? Olamaz, şehir yanıyor. Çabuk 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 koşayım hemen çabuk. Olamaz arkadaşlar, şehir bütün mahvoldu mahv. Çabuk çabuk çabuk. Bir an önce zengini bulmam lazım, çabuk. Öf, nerede bulacağım ya şu zengini, nerede? Zengin dostum, zengin. Neredesin? Ha? Şurada bir ev var. Nasıl ev acaba, ev acaba ya? Zengin dostum, zengin. Buradayım Selami, gel dostum gel. Neredesin zengin? Karşındaki evdeyim Selami, gel. Tamamdır, geliyorum zengin, geliyorum. Lan zengin, neden bana haber vermediniz ya, neden? Çabuk gir şu eve. Oh be zengin, sonunda girdim şu eve ya. Lan zengin, bana neden haber vermedin ya? Ya Selami dostum, seni unutmuştum ya. Tamam, ben de senin evine geliyorum, seni çağırmaya ya. İyi ki yapmışım şu evi. İyi ki. Evet zengin, iyi ki yapmışım şu evi. Burada en azından güvendeyiz. Evet Barbie, doğru söylüyorsun karıcığım, sakın dışarı çıkmayın. İşte lavlar da başladı. İşte yağmur yağıyor, umarım süner lav ya, süner.
Umarım arkadaşlar, haydi bakalım, size de desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar, haydi bakalım. Beni seviyorsanız kanalıma abone olun ve videomuza da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım. Kanalımıza abone olun ve abone olduysanız bildirimleri açın da bu videomuza da like atın arkadaşlar. Haydi bakalım, bir sonraki videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Dur ya. Bende et olacaktı. Şöyle cebimden çıkartayım onu. Evet işte buradayım ben. Nom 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 nom. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar. Bakalım buradan kurtulabilecek miyiz?